Hepiniz Theodore Roosevelt ismini duymuşsunuzdur. Amerika Birleşik Devletleri'nin 26. başkanıydı. Bu adamın hayatı boyunca yaşadığı inişler ve çıkışlar gerçekten çok fazlaydı. Mesela 14 Şubat 1884'te, yani Sevgililer Günü'nde, aynı gün hem annesini hem de karısını kaybetti. Annesi tifo hastalığından öldü, karısının ise böbrekleri iflas etti. O günden sonra Roosevelt, yeni açtığı çiftliğe gitti. Çiftlik işi başta gayet iyi gidiyordu. Ama bir kış geldi ki, hava o kadar soğuk ve buz gibiydi ki, bütün sığırları öldü. Ve o dönemin parasıyla tam 89 bin dolar zarar etti. Yani bugünün parasıyla yaklaşık 1 milyon dolar. O zamanlar için inanılmaz büyük bir para. Bu olaydan sonra Roosevelt, doğduğu şehir olan New York'a geri döndü ve siyasete adım attı. Zaten eğitimli ve çok bilgili bir adamdı. Ve sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı oldu. Hem de tam iki dönem, 4 yıllık sürelerle. Ama Roosevelt'in bir başka yönü daha vardı. O, kavgayı seven biriydi. Biriyle fazla tartışırsa, hemen onu dövüşe davet ederdi. Bu alışkanlığı başkan olduktan sonra bile devam etti. Hatta bir gün Beyaz Saray'da yapılan bir dövüşte bir gözünü kaybetti. Ama yine de vazgeçmedi. Hayatının sonuna kadar kavgacı ruhunu korudu. Gerçekten çok sert biriydi. Düşünün, adam Amerika'nın başkanı. Ama kim onunla tartışsa sonunda mutlaka yumruk yumruğa dövüşmek zorunda kalıyordu. İki dönem başkanlık yaptıktan sonra Amerika yasalarına göre üçüncü kez aday olamıyordu. Ama 4 yıl sonra tekrar aday olmaya karar verdi. Ve işte o üçüncü adaylığı sırasında bir konuşma yaparken bir adam tarafından vuruldu. Kurşun göğsüne isabet etti. Herkes onu hemen hastaneye götürmek istedi ama Roosevelt dedi ki, "Ben iyiyim, konuşmamı bitirmem gerekiyor." Ve tam yarım saat boyunca kurşun göğsündeyken konuşmaya devam etti. Daha sonra hastaneye gitti, kurşun çıkarıldı ve hiçbir ciddi yarası olmadığı ortaya çıktı. Ama o üçüncü denemesinde başkan olmayı başaramadı. Siyasetten çekildi ve normal hayatına döndü. 60 yaşına kadar yaşadı. Ve bir gece uykusundayken sessizce hayata veda etti. O dönemin başkan yardımcısı Thomas Marshall onun hakkında şöyle yazmıştı. Ölüm sadece Roosevelt uyurken ona yaklaşabildi. Çünkü eğer uyanık olsaydı, ölümle bile dövüşürdü. Beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.